Abi öyle kırılmaz, vur kafama bitsin bu işkence.
Kafama kaldı Ferdi ya.
Elimizdeki tek delil Meryem'i öldürmeye gelen suikastçının parmak izleri.
Bu bize pek bir şey söylemiyor. Parmak izlerinden Lavrion kampındaki geçmişi, bir de suikast öncesi 2 gün kaldığı otel çıktı.
Otel mi? Dayı biz bu otelin üzerine gitsek oradan bir şey çıkmaz mı?
Olabilir. Ama füze eylemiyle suikast girişimi farklı olaylar. İkisinin arasında bir bağlantı yok.
Bağlantı var. İki olayda da adamların yolu Lavrion kampına düşmüş. Olayları planlayan da Halit Yıldırım.
E tamam işte bunlar tanışıyorsa İstanbul'da buluşmuş olma ihtimalleri de yüksek.
Yani sen Halit'in Meryem'in suikastini herkesten gizli planladığını mı söylüyorsun?
Aynen öyle söylüyorum dayı.
Ben de bu ikisinin arasındaki bağlantıyı anlamıyorum. Herkesten gizli planladıysa füze eylemini yapacak olan teröristle suikastçının birbirlerini tanıyor olmaları onun için bir risk teşkil etmiyor mu?
Dayı doğru der. Risk. Hem de çok büyük risk.
Halit Yıldırım'ı benden iyi kimse tanıyamaz.
Kurdoğlu da doğru der. <laughs> Neticede amcasıdır.
Adamların hepsi işleri bitince zaten ortadan kaldırılacaklar. Baksanıza suikastçı indirdik ama onunla bağlantısını polis bile bulamadı.
Ya vallahi aşkına biz neyi tartışıyoruz ya? Dayı kusura bakma. Bizim elimizde bu otelden başka daha iyi bir ipucu var mı? Yok.
La havla.
Allah ne yapıyorsun kurban oldum ya, aklımızı çıkardın.
Sizde akil mi kaldı da ben alayım he?
Tövbe ya!
Neredeydiniz bunca saat? Hiç utanmadınız mı bıraktınız gittiniz beni burada?
Ya biz...
Ya sen bir açıklama yapma Ferdi.
Havva soru sordum ben de.
Sus da sus. Bu saate kadar neredeyseniz gidin oraya. İçeri almıyorum nokta.
Ya bak güzel kardeşim. Senin yine bir damarın tutmuş. Ne oldu sana? Bir sakin ol da kurban olayım ya. Ne ettiler sana? Bir sakin ol. Kurban olayım, bir sakin ol ya.
Ne sakin abi. Ben anlamalıydım bir işler çevirdiğinizi. Restoran dediniz, diktiniz beni buraya. Böyle restoran mı olur? Nerede bu restoranın personeli? Nerede bu restoranın müşterisi? Menüsü bile yoktur da buranın.
Kız kaç kere dedim sana mekanı daha yeni devraldık da sayende elini yüzünü düzeltmeye çalışıyoruz işte, kurban oldum. Açılışı daha yapmadık, müşteri niye gelsin daha? Sabret. Bak güven bu abine. Ha buralar dolup taşacak.
Ha, aynen abim dediği gibi ya, dolup taşıyacak buralar.
Öyle diyorsunuz yani.
Ya öyle diyoruz tabii. Öyle değil mi hocam?
Öyledir Ferdi, öyledir.
Bak kardeşim, ben seni dayımlara bırakayım şimdi, tamam mı? Yolda da ben sana güzel bir boza ısmarlarım.
Boza mı? Abi sen benim zayıf noktamı biliyorsun. Küsmüştüm sana, şimdi boza dedim geliyor.
Hadi gel bakalım.
Sakın dağıtmayın buraları ama.
Dağıtmayız, merak etme, dağıtmayız.
Müstakim, beni de camiye atarsınız o zaman ha.
Tabii ya. Allah'ın evine kapağı atacaksın, kafa rahat tabii.
Zat-ı şahanenizi burada rahat ettiremediysek Ferdi Bey kusurumuza bakmayın. İstediğiniz yere kaybolup gidebilirsiniz Ferdi Bey. Arkanızdan bağırıp ağlayıp ağlamayız yani, merak etme.
Ne dedim ben ya şimdi?
Takma kafana Ferdi, son sözü hep o söyleyecek. Çocukken de böyleydi.
Abi haydi.
Bak ne dedim sana? Tamam tamam, geliyorum da.
Çekeceğim var Ferdi.